Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Adalet ve Kalkınma Partisi Aksaray Milletvekili Cengiz Aydoğdu, Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer ve Aksaray Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alpay Arıbaş, Aksaray Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ile Aksaray Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezi'ndeki hazırlıkları yerinde inceledi. Hem eğitim hem de toplum sağlığı açısından tüm hazırlıkları titiz şekilde yaptıklarını ve süreçlerin tüm aşamalarını dikkatle takip ettiklerini söyleyen Rektör Arıbaş, Aksaray'a altyapısı son derece güçlü ve modern bir fakülte ve hastane olarak hizmet verecek bir merkez kazandırmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Fakülte Dekanı Profesör Doktor Kürşat Eser ve ekibinin çalışmalarda çok büyük emekleri olduğunu, bunun yanı sıra hem siyaset kurumunun hem de yerel yöneticilerin çok değerli desteklerini gördüklerini ileten Aksaray Üniversitesi Rektörü, tüm hazırlıklar tamamlandı ve ilk öğrencilerimizi bu yıl alıyoruz. S G K anlaşmanın ardından da hastane kabulüne başlayacağız. Kısa süre sonra bu sürecin tamamlanacağını öngörüyoruz şeklinde konuştu.